Güçlü sıfat çekimlerinin kullanımı. Güçlü ve zayıf sıfat çekimlerinin doğru bir şekilde kullanılabilmesi için temel ilke şu şekildedir. Güçlü sıfat çekimi, ismin durumunu, cinsiyetini ve sayısını belirten bir artikel olmadığında kullanılır.
Der, die, das.
Artikellerinin kullanılmadığı sıfat tamlamalarında, sıfatların sonuna ilgili ismin artikelinin takısı eklenir. Der artikelli isimlerde sıfatın sonuna er takısı eklenir. Das artikelli isimlerde sıfatın sonuna es takısı eklenir. Die artikelli isimlerde sıfatın sonuna e takısı eklenir. Çoğul isimlerde ise sıfatın sonuna e takısı eklenir. Örnek cümleler.
Ich trinke frischen Kaffee am Morgen.
Sabah taze kahve içerim.
Wir kaufen neue Bücher für die Schule.
Okul için yeni kitaplar alıyoruz.
Ich esse frisches Brot zum Frühstück.
Kahvaltıda taze ekmek yerim.
Er schreibt lange Briefe an seine Freunde.
O, arkadaşlarına uzun mektuplar yazar.
Wir hören schöne Musik im Auto.
Arabada güzel müzik dinleriz.
Ich kaufe frisches Obst vom Markt.
Pazardan taze meyve alırım.
Ich trinke frischen Tee am Abend.
Akşamları taze çay içerim.
Wir essen warmes Essen in der Kantine.
Kantinde sıcak yemek yeriz.
Sie liest spannendes Buch im Zug.
Trende heyecanlı bir kitap okuyor.
Ich nehme kalte Milch zum Frühstück.
Kahvaltıda soğuk süt alırım. Güçlü sıfat çekiminde, artikel olmadığından sıfat, ismin yalın halinde, cinsiyetine ve sayısına göre aşağıdaki ekleri alır. Maskulin isimler, er. Feminin isimler, e. Nötr isimler, es. Plural isimler, e takısı alırlar. Örnekler.
Maskulin, frischer Kaffee.
Taze kahve.
Alter Wein.
Eski şarap.
Feminin. Heiße Suppe.
Sıcak çorba.
Schöne Blume.
Güzel çiçek.
Neutrum. Kaltes Wasser.
Soğuk su.
Neues Buch.
Yeni kitap.
Plural, grüne Äpfel.
Yeşil elmalar.
Lustige Kinder.
Neşeli çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.